Aşağıdan yukarı bayan yaşı da bayan.
Ulla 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 ulla. Ha!
Neredeyiz? Abi ne yaptın? Bir daha abi çık.
Bir daha, bir daha. Çok. Geliyor. Herkes olduğu yerde zıplayacak.
Eller.
Salla salla salla. Üşümüyor musun? Salla. Harika. Olduğun yerde bağıra çağıra zıplıyorsun.
Yine kalıyor aynı noktada, suratında asılı.
Bütün hepiniz böyle kocaman bir çığlık atabilir misiniz? Ya işte bu ya. Zıpla. Zıpla. Yüksel yüksel, elleri yavaş yavaş yukarı kaldır. Çığlıkları duyamıyorum.
Evet, her yerde Oğuzhan Koç'u bekliyoruz.
Evet. Dur ben de yetiştim.
Ay, Oğuzhan Koç gelmedi, eğlenin beyler. Oğlum harbi biri osurdu ya. Harbi.
Oğlum mal mal konuşayım ben de.
Abi her yerde Oğuzhan Koç'u arıyoruz. Arkadaş kayıp, hala bulamadık onu. Beyler karakteri değiştirdik. Eser Yenenler geliyor.
Yanar mı yansın gönlüm, kim bilir kaç kere söndü. Çok bekletmedim. Dört buçuk dedim, kırk beşte.
<laughs>
Anca organize olduk. Biraz bizi idare ettiniz. Teşekkür ederim.
Ne demek sana?
Şimdi çok güzel şarkılar söyleyeceğiz.
Bir dahakine böyle olmasın.
Çoğunu da biliyorsunuz. Hazır mıyız? E hadi buyurun o zaman.
Gel gel gel. Ben de bilmiyorum, ben de oturuyorum sanki.
Son iki oyna.
Değil mi?
Bir bakışa tavlandım, nasıl olacak aslında hayranım, hep ben olacağım. Söz gümüşse el aç dua et Allah'a. Gurur aşkı korur, sana arkadaş bir güneş doğar.
Hayatımda daha önce bu kadar kızı bir arada nerede gördüm diye düşünüyorum. Görmemiştim. Daha güzel bir açığa gideceğim.
Oğlum biz orada duruyoruz, bir şey fark etmiyorduk oğlum.
Evet, ben ondan sonra dedim çatı daha güzel görünüyor. Bardağa giriş beş liraydı. beş lirayı verdim. Az daha video çekeyim. Ondan sonra belki inerim aşağı. Bu maliyetli bir çıkış oldu. Öğrenciye beş lira. beş lira verdim. Normalde sabaha kadar burada durmam lazımdı da. Bizimkiler durmadı ya. Neymiş efendim? Aşağıda inelim, aşağıdan izleyelim.
Kim bile bile yoksa tüm hatalarını.
<laughs> Ya dayı ne yapıyorsun dayı? otuz beş yaşında adamsın, ne yapıyorsun dayı ya? Millete kalp atıyorlar.
Kanal değişiyorlar.
Ama eğlenceli adam ya.
Kaldır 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 elleri kaldır. Son kez hadi. Rize Belediyesi'ne, Belediye Başkanımız Rahmi Metin Bey'e, bütün personeline, çalışma arkadaşlarına, zabıtalara, polislere, sağlık ekiplerine, alanda bulunan herkese en çok size teşekkürler. Şimdi zıpla. Zıpla. Bütün sanatçılar harikaydı.